Depremde ölen, boğularak ölen ya da kanser gibi hastalıklardan dolayı ölen kişiler şehit midir? Değerli dinleyenlerimiz, bu konu, yani bir kişi vefat ettiği zaman da o kişinin şehit olup ona şehit denilme meselesi özellikle güncel hayatta da belli bir takım çirkin hadiselerden dolayı çokça tartışılan konulardandır. Yani birisi vefat ediyor, zulmen öldürülüyor. E o zulmen öldürülmesinden dolayı da birileri onun hakkında şehit diyor. E karşı taraftan başka bazıları diyor, hayır efendim bu şehit nasıl olsun? Veya bir kişi diyelim pandemideyiz, pandemiden dolayı vefat ediyor. E, Efendimiz hadis-i şeriflerde karın ağrısından dolayı ölen kişi şehittir buyuruyor. Bazıları şehittir diyor. Karşı taraftan efendim o dinini yaşamıyordu, nasıl şehit olsun vesaire, bu şekilde uzun uzadıya tartışmalara giriliyordur. Şimdi konuyla alakalı kaynaklarımıza baktığımız zaman da kaynaklarımızda e, şehit ifadesinin kullanımının iki farklı cihetten olduğu karşımıza çıkmaktadır. Konuyla alakalı Alaaddin Semerkandi'nin Tuhfetül Fukaha isimli eserine veya e, Kasani'nin Bedai Sanayi isimli eserine baktığımız zaman da şu şekilde anlatılır. Şehit de asıl olan Uhud şehitleridir. Uhud şehitleri şehit olmada temel kaynaktır. Bundan dolayı şehadet hakkında o faziletler, peygamberlerle haşrolması, şefaat hakkının verilmesi, bu şekildeki faziletler Uhud şehitleri ve Uhud şehitleri gibi olanlar hakkındadır. Peki Uhud şehitleri nedir? Uhud şehitlerini hususi yapan nedir? Uhud şehitlerini hususi yapan etken, mübareze alanında, savaş alanında düşmanla savaşırken şehit olanlardır. İşte düşmanla savaşırken şehit olanlar hakiki şehitlerdir. Hakiki şehitler de yıkanmazlar ve kefenlenmezler, kefenlenmezler. Onlar kanlarıyla, elbiseleriyle, o haliyle Efendimiz hadis-i şerifte buyurur, o haliyle onları defnedin diye, o haliyle defnedilirler. Niye? Yarın ahirette üstlerindeki, başlarındaki o kanları, elbiseleri buna şahit olsun diye. Bakın hakiki şehitler İslam fıkhına göre bunlardır. Bunlar kefensiz yıkanma, bunlar yıkanmazlar ve kefensiz defnedilirler, defnedilirler. Hakiki şehitler bu şekilde yıkanmazlar. Hakiki şehidin en önemli farkı onun için yıkanmamasıdır. İkinci olarak kaynaklarımız derler ki bir de yıkanan şehitler vardır ki onlar hakiki manada şehit değildir. İşte hadis-i şerifte zikredilenler de bunlardır. Yani boğularak ölen kişi veya e, ne bileyim depremden dolayı vefat eden kişi veya karın ağrısından dolayı veya e, salgın hastalıktan dolayı vefat eden kişiler. Evet, bunlar şehittir. Bunlar ahirette e, Mevla Teala katında hususi olarak bir takım muameleler göreceklerdir. Ancak bunlar hakiki şehit değildir. Hakiki şehit olmadığını nereden anlıyoruz? Çünkü bunlar yıkanırlar.
ve kefenlenirler. Hakiki şehitler yarın ahirete alamet olsun diye yıkanmazlar, kefenlenmezler. Efendimiz Uhud şehitlerini yıkatmamıştır. Bundan dolayı bugün günümüzde bu şekildeki vefat eden insanlara evet kaynaklarımıza da şehit ifadesi geçmektedir. Çünkü bu kişiler kendi ihtiyarları olmadan ölümleri elim bir şekilde, vefatları elim ve acı bir şekilde olmuştur. Bu vefatları elim ve acı bir şekilde olduğundan dolayı ahirette hususi bir muamele görecekleri mutlak ve muhakkak. Ancak el cevap bizatihi savaş meydanında İslam için, ila, ilahi kelimetullah için canını, malını veren hakiki şehit gibi olur mu? Bu şey, bu yönüyle de hakiki şehit de olmayacaktır. Onun için bu konularda bu konularda bakış açımız bu şekilde olmalıdır. Birilerine şehit denilmesi bizi rahatsız etmemelidir. Yani biz hüsnü zanla yaklaşırız. Bir Müslüman kardeşimiz, imanını bildiğimiz bir kardeşimiz vefat etti mi? Ve rivayetlerde onun hakkında şehit deniliyor mu? Evet, biz ona şehit deriz. Depremden mi öldü? Boğularak mı öldü? Biiznillah şehittir o. Allah Teala ona hususi muamele edecektir. Ancak bunun yanında şunu da bileceğiz. Bizatihi savaş meydanında vefat eden ve canını ve malını veren hakiki şehit gibi de değildir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.